Ne tatlı bak. Seviyor seni abadi. Yeşim kaç yaşında öğretmenin? Kadın mı?
Kadın.
Ne tatlı, sarışın mı yoksa?
Bizimki erkek.
Ne yapayım, bana ne? Ben Aysel öğretmeni de çok beğeniyorum. Zıp zıp. Aa, Sabri Bey amca. Günaydın.
Günaydın. Nerede babanız?
Servise çıktı.
Servis mi kaldı bu saatte? Kim bilir nerede sürtüyor?
Sabri Bey amcacığım.
Efendim?
Kalktı mı Aile teyzem?
Kalktı, ne olacak?
Hiç. Yıkanıyordur şimdi köpüklü köpüklü. Uykusunu alamazsa sinirli oluyor. O zaman ne tatlı gıcık tutuyor. Hık hık.
Hasbinallah ve nimel vekil. Hadi bakayım, al köpeğini yürü, gelmeyeyim oraya.
Yürü abi hadi. Sabri Bey amcamın asabı bozuk. Aa Gülsüm abla.
Yeşim. Hadi kızım siz gidin okula, geç kalmayın. Beslenmenizi ben getiririm ders arasında, tamam mı?
Güle güle anne.
Güle güle kızım.
Ben de öpeceğim.
Hadi kızım. Tut ablanın elinden, dikkatli, tamam mı?
Ben bakarım onlara Gülsüm ablacığım. Ben de o tarafa gidiyorum.
Sağ ol.
Hadi yürüyün bakalım. Dikkatli. Kardeşinin elini tut Yeşim. Abadi yürü sen de. Kaldırımdan yürüyeceksiniz devam. Duydunuz mu? Karşıdan karşıya geçerken önce sola, sonra sağa, sonra yine sola bakacaksınız. Hızlı bir araba geçer, göremezsiniz, dam diye çarpar.
<gasps> Allah göstermesin.
Hı.
Güle güle.
Bu ne surat hanımefendi? Artık selam da yok bakıyorum.
Kusura bakma, göremedim vallahi, kafam dalgın.
Nasıl oldu baban?
Öyle. Felçli gibi yatıyor adam.
Vah vah. O kadar da para harcadı.
Canından olacaktı neredeyse.
Allah insanı düşürmesin.
Amin.
O da fazla açıldı canım. Şarkılar, türküler, seçmene hediyeler. Ne lüzumu var bu yaştan sonra?
Anlatamadık ki. Ah o karısı yok mu? Şırfıntı.
Cafer nerede kaldın? Kaç saattir seni bekliyoruz.
Heh, geldi.
Buyurun, iyi günler.
Neredesin eşek? Öğlen oldu.
Markette bekledik kırk saat efendim, sayım yapıyorlar.
Aa sayım mı? Ne sayımı?
Yusuf babanı mahalleye şikayet etmiş. Hesaba el koyacakmış. Patakladım fareyi ama adam haklı Gül. Seçim sırasında yengeç dükkanı boşaltmış.
Allah ikisinin de cezasını versin. Öldürecekler adamı.
Vallahi belki de alışverişi bundan sonra başka yerden yapacağız Gül.
İflasını mı istemiş ortağı?
Öyle bir şey olacak. Pek aklım ermez ama buyurun.
Vah canım vah. Bir de dükkan giderse ölür o adam kahrından Cafer.
Nerede gazetelerim?
Buyurun.
Battık, vallahi battık. Günde üç gazete birden alıyoruz. Bir araba, bir bulaşık makinesi bile kazanamadık. Senin elin mi uğursuz nedir?
Tövbe.
Uğursuzsa kendi eline al gazeteni her zaman canım, Allah Allah.
Cafer aldın mı bizim Kosova füzelerini?
He, aldık aldık.
Bombala şunları mevzilere çabuk. Sevim Sırp kasabı gibi tepemde.